Hadi. Biz ondan sonra da bunları duyacağız.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Evren Kaan'a böyle çok güzel bir yol yaptım. Şimdi Evren Kaan'la arabalarımızı süreceğiz bu yolda. Hazır mısın anneciğim?
Aşıyı.
Hadi başlayalım. Tekrar şuraya gel. Gel. Sen önde mi gideceksin? Ben de seni takip edeyim o zaman. Haydi başlayalım.
Oo.
Hmm. Beyaz yolu takip et Evren Kaan. Of, kırmızı ışık yandı. Ben bekliyorum kırmızı ışıkta. Kırmızı ışık yandı. Sen de yanıma gelmek ister misin? Beraber bekleyelim mi?
Ya.
Kırmızı ışığı geçtin mi sen? Hop. Sarı ve yeşil.
Yeşil.
Hmm. Oo, ne kadar güzel ağaçlar var bu yolda Evren Kaan, gördün mü?
Evet.
Elma ağacı var.
Toplayın.
Oo, çok güzel ağaçlar var. Hop.
Toplayın. Toplayın anne.
Olur anneciğim.
Şimdi toplayın.
Kırmızı ışık yandı, sen bekle.
Cümleyi toplayayım ben anne.
Hmm. Ben kiraz ağacından biraz kiraz toplamak istiyorum.
Tamam. Ay, bu, bunlar toplayalım.
Hmm. Elma ağacından elma toplayalım mı?
Evet.
Tamam, hadi toplayalım. Hadi sen de topla anneciğim. Bir tane de elmanın tadına mı baksak acaba?
Evet. Önce soyayım anne.
Ha, önce soy anneciğim, tamam. Hmm. Hmm, çok güzel anneciğim. Hadi devam edelim.
Yıkadın mı anne? Yıkadın mı?
Evet anneciğim, yıkadım. Hmm.
Bak.
Gel bakalım. Hoppa. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.